Arkadaşlar efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Crazy Time'ın içinden geçmeye geldik. 980 liralık çok tatlı bir kasamız var. Bu kasamı sizlerle arttırmayı deneyeceğim. Bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda güzel bir kazanç sağlamamız halinde yorum yapan arkadaşlardan 3 kişiye C parçası yoluyla papara yapacağım.
So, congratulations.
Papara yoluyla C parçası yapacağım, pardon. Şöyle ilk oyunumuzu hafiften 50 lirayla girelim bakalım.
I have any fears?
Hatta 100 lirayla girelim.
But that's more like
Arkadaşlar ufaktan da bizi taktiklerimizden bahsedeyim. Benim genelde Crazy Time'da arkadaşlar taktik olmaz. Cart curt diyen tipleri şu an sesini duyar gibiyim. Martingale'nin martingalesini çok severim. Yani bu şöyle bir taktik. 100 liraya attın. Vermedi.
as I said, open water.
100 attığım bahisin iki katının attığım bahis kadar fazlasını basarım oyuna. Tak tak dedi. 10'da kaldı mı kalmadı. 1'e geldi.
So yeah, basically face my fears.
Tekrar 100 atacağız oyuna.
Well, every now and then I do, and that's just kind of how it is. 3,300
Amaç şu. Bir önceki el 100 lira attın ya, vermedi.
Next round, next
Sonraki el 300 atıyorsun. Hem bir önceki elin zararını kurtarıyorsun hem de sonraki elin karını alıyorsun. Komple işi bitiriyorsun.
manifest.
Onun için kasayı güzel yönetmen lazım. Biraz daha hani dikkatli olman lazım. Bilen bilir arkadaşlar, bu oyunu oynuyorsanız Crazy Time birileri çok sever. Ama vermediği takdirde vermediği de pis olur. Onun için kasanıza çok dikkat edin oynarken.
Well, but no, I also had two cash and a coin flip decision. So, a lot of numbers,
Tekrar dönüşteyiz. Yüzlük attık.
can't deny that. All numbers, however, that is simply not the case. Come on.
Tak kaldı yine bir de.
And so, you know, one, by the way, compliments to the winners.
Bir yüzlük daha aldık ayaküstü. Bozmuyorum.
Compliments, 3,173 winners, Louis, EJL, and Nevin.
Yine bir yüzlüğü çakıyorum ortalığa.
Multipliers never come. Where's the magic? Luke, what exactly do you mean the special multiplier?
Vermediği takdirde direkt taktiği uygulamaya başlayacağız.
In that case, as I said before,
Attığımız miktarın iki katının attığımız miktar kadar fazlası, yani hemen hemen 3 katına tekabül ediyor olay.
to, you know, a magic spell or whatever.
Dönüşe geçtik tekrardan.
She has good luck, of course. But, you know,
Ver yansın abi.
it is what it is. So, 10x on crazy time.
10 çarpan verdi Crazy Time'a.
That is the question. Now, let's find out.
Dönüşteyiz.
That does depend.
Ben bu oyunu dağınık oynamayı sevmiyorum. Dediğim gibi bazı arkadaşlar var çarpan yakalamak için satara patara bütün parasını heba ediyor orada sağda solda.
Any.
Pat dedik, bir yüzlük daha patlattık oradan.
We have had ones, we have had
Bak şu an millet çıldırdı.
but all payouts, right? Congratulations.
Şu an millet delirdi.
EJL, Louis, and FY.
300 lira ayaküstü patlattık. Şimdi bir yüzlük daha atalım.
There is no right or wrong way to play the game.
Don't like the numbers, if you just don't like betting on
Nereden baksan 3 dakika oldu. 3 dakikada 300 lira kaldırdık.
That being said, though, that's the game, buddy. Ladies and gentlemen, luck, of course, all of you.
Dönüşteyiz tekrardan.
When I start this video today,
Çarpan verecek mi acaba? 3 çarpan verdi 1'e.
you know
Şimdi bakalım biri verecek mi ama önemli olan o bizim için.
enough silly business. Let's see what is
Yatırdığı takdirde direkt bizim taktiğe geçiş yapıyoruz.
going for.
Tak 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 sekte durdu mu? Durmadı. 2'de bıraktı.
So there we have it.
Şimdi bizim taktiğe geçelim bakalım ufaktan.
Congratulations,
İç sesim var ya işte söyledi bana biraz önce.
608.
Verecek mi yani?
What's up? Anto Peter and J Top.
Tak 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 indirelim şöyle 300'lüğü.
Dates for birthday, please. Let me with please.
Oyun biraz kendine gelsin.
Valid ID to actually see if you do, you know, if your birthday is today.
Nereden baksan 4 dakikayı doldurduk oyunda.
Cheers, Leo. Thank you. Wish you guys good luck.
Oyun milleti paramparça etti var ya, o 10 dolar 5 lira atanlar var ya, şimdi ona verdi 2 çarpana.
So that's the attitude, absolute champ.
Bu el yüksek gelebilir mi acaba ya?
As I was actually never born. Not that insane.
Bilmiyorum. Karamsar bıraktı beni bu el. Allah'a emanet bu oyuna daldık gibi hissediyorum ve tak dedi. Önceki elin zararını da kurtardık. Bu elin zararını da kurtardık.
Can't go to the beaches. People are like, hey, yo, where's your belly button?
Verdi bize 1481 liraya koyduk kasaya, 500 lira bir karımız var.
Nevin and FY.
Devam abi. Bir yüzlük daha sıkıyorum oyuna. Sakin modda ilerliyoruz.
That's what exactly has to be done. Ask away, mate.
Ufak ufak alacağız.
Quitters and cash.
Acelemiz yok. Paramızı çöpte bulmuyoruz arkadaşlar biz yani. Yani şöyle de oynayabilirdim. 10'u atardım 500'lüğü. Sonra 10 gelirse güzel olurdu benim için ama yani hiç gerek yok yani öyle şeyi.
Where to, you know, bet on. Which I mean is being made quite often.
Coin flipler, cash out'lar sağlı sollu kesiyor ortalığı. 2'de kalma, atla bir tane daha oradan, kaldı coin flip'te. Kötü oldu.
And if you're playing AFK,
Kötü oldu coin flip'te kalması.
just listening to me, you know, those wireless headphones, thing nowadays.
Tekrar bizim taktiğe dönelim.
Real time
Haydi abi bizim seninle işimiz yok. Bizim işimiz birle. Ne atıyorsan at, umurumda değil yani.
like a wired headset on my PS, but that's different. Ladies and gents, that's a 50x on the blue. That is 5.
Geç abi o işe.
Can we please, por favor, get the blue? Ladies and gentlemen,
Beni ilgilendirmiyorsun beyefendi şu anda yani. Tak çevirdi. Oo çok güzel verdi bu arada 50 çarpanı. Coin flip tayfa var ya çıldırdı şu anda. Çıldırdı, evi arabayı sattı şu anda. Bir sonraki el basmak için hazırda bekliyorlar. Bir bak soldaki tabloya bak.
27,000, 23,000, 15,000. Let's Go! That is the default.
300'lü yapıştırdık oyuna.
Thank you for the game. Let's go for the next one.
Vermediği takdirde bu sefer 300'ün iki katının attığımız miktar kadar fazlası. Yani 900 lirayla dalacağız oyuna.
Wish you guys good luck, eh?
Şimdi 2'ye 2 çarpan gösterdi. Bakalım ikinci tayfanın yüzü gülecek mi bu el?
I'm just saying, always have guys, once again.
Herkes bir elide. Atla oradan bir tane daha, kal orada. İşte bana böyle gel. İşte bana böyle gel. Kal orada dedim. Nereden baksan kasayı iki katına çıkardık. 1681 liradayız. Güzel abi. Tak dedim. Bu sefer 150'likle dalalım be. 150'ye çekelim olayı bakalım. Biraz şımardık. Bakalım oyun nasıl karşılık verecek bize. Dönüşe geçirdi abimiz biraz daha. Oh, 5'e 3 çarpan verdi.
Had a 50x bonus there.
15 çarpana çıktı orası, çıldırdı var ya 5. 5'çi tayfa var ya, delirdi, gözü karardı şu an. Tahtaya kafa atacaklar birazdan. Atla bir tane daha. Atlamadı, orada kaldı, kötü oldu. 450'ye çekiyorum şimdi olayı.
3,632 as FY in top and PXP in top.
Yapıştırdık 450'yi, vermediği takdirde şımarmamızın cezasını çekeriz yani. Tüm kasada alırız oyuna. Yani yine karlı çıkarız oyundan ama.
Oh, you mean crazy time, not me, bro. Got me excited there for a moment. Ladies and
Onun için her zaman söylüyorum arkadaşlar, kasa yönetimi çok önemli bu oyunda. Kasanıza dikkatli olacaksınız. Kasanıza dikkat edeceksiniz. 5'e verdi 4 çarpan. Güzel kesiyorsun oyunu.
next would be a 5, right? I guess that makes sense.
Kal orada, kal orada, atlama oraya, işte bana böyle gel. İşte bana böyle gel. Yaptı yapacağını, bizi var ya zirveye çıkardı tek hareketle. Knockout'ı 1980 lira. Arkadaşlar kasamızı iki katının biraz daha üstüne çıkardık. Ben burada bırakıyorum. Dediğim gibi oynadığım sitenin linkleri aşağıda. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.